Merhabalar, size bugün biraz C vitamininden bahsetmek istiyorum. C vitamini vücudumuz için neden önemli? Çünkü C vitamini vücudumuzun en temel proteini olan kolajenin yapımındaki ana vitamindir. C vitamini eksik olursa vücudumuzda kaliteli bir kolajen yapımı mümkün değildir. Kolajen bizim vücudumuzda özellikle kaslarda, cildimizin orta deri tabakasında, tüm bağ doku yapılarında yani damarlar, sinirler, uç organları yerinde tutan fasya dediğimiz sistemlerin ana yapı taşıdır. Dolayısıyla vücudumuzda kolajenin yapımında bu kadar önemli olan bir vitaminin de yeterli miktarda alınamaması kolajen zayıflığına sebebiyet verir. Vücudumuzda C vitamininin eksik olduğunun en sık gördüğümüz belirtileri kolay kanayan diş etleridir. Ayrıca gevşek bir cilt ve kolay genişleyen damarlar yani kolayca kızarıklık ataklarının olması da C vitamini eksikliğinin aslında sık gördüğümüz bulgularından bir tanesidir. Her bireyin C vitamini ihtiyacı kendisine özeldir. Çünkü besinlerden ne kadar miktarda C vitamini aldığımız sindirim sistemimizin C vitamini emme kapasitesine bağlıdır. Dolayısıyla burada da önemli olan mikrobiyotadır, yani bağırsak florasıdır. C vitamini bizim için cilt hastalıklarının tedavisinde oldukça önemlidir. Örneğin bir gevşek bağ dokusunun olduğu selülit tipinde ciltte ciddi anlamda C vitamini eksikliği vardır. C vitamininin önemli olduğu bir diğer cilt tablosu da lekedir. Lekeli kişilerin ciddi anlamda ciltleri stres altındadır ve bu stresi yenmek için C vitamininin yüksek dozlarda kullanımı bizim için çok önemlidir. C vitaminini biz cilt hastalıklarında hem topikal olarak kullanıyoruz hem de sistemik ağız yoluyla alınmasını tavsiye ediyoruz. Şimdi biraz da C vitamininin bağışıklık sistemi üzerindeki etkilerinden bahsetmek istiyorum. C vitamininin iki temel görevi vardır. Bunlardan bir tanesi tek başına kendisi güçlü bir antioksidandır. Yani vücudu mikroplardan, çeşitli ağır metallerden temizlenmesine yardımcı olur. Ama onun dışında C vitamini bağışıklık sistemi içinde ciddi anlamda faydalı bir vitamindir. C vitaminini yüksek dozlarda aldığımız zaman bağışıklık sistem hücrelerimizin bakterileri, virüsleri öldürme kapasitesi artmaktadır. Özellikle pandemi sürecinde C vitaminini hem damardan hem de ağız yoluyla yüksek dozda almak çok faydalıdır. Kronik hastalığı olanların ve özellikle kanser hastalarının yüksek doz C vitamini almasını tavsiye ediyoruz.
C vitamininin yüksek dozlarda alınmasının vücut için suda çözünen bir vitamin olması sebebiyle hiçbir sakıncası yoktur. Güvenle C vitaminini günlük 10 grama kadar alabilirsiniz. Ancak özellikle böbrek yetmezliği olan veya böbrek taşı olan hastaların C vitamini dozlarını hekime danışarak almalarını tavsiye ediyoruz.